Yusuf Emre'cim, ne yapıyorsun oğlum?
Bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun? Oyun oynuyorsun. Ne oyun oynuyorsun? Araba yarışı yapıyorsun galiba.
Evet.
Oo, çok fena gazladı Emre. Çok hızlı gidiyor ama çarptın. Bana bakınca dikkatin dağıldı ve kaza yaptın. Doğru mu? Bakalım. Gene kaza yaptın. Evet Emre. Evet. Yine kaza yaptın. Yine vurdun Emre. Çok hızlı gidiyorsun Yusuf Emre. Finish. Sen kazandın galiba. Kaçıncı oldun? Birinci misin?
Evet.
Sonraki diyor. Bir daha şuradan bas. Sonraki. Sonraki. Evet. Talep et. Puanları al. Şuradan mavi.
Şunu mu?
Evet. Bas. Puanları aldık. Sonraki. Şuna. Evet. Tekrar yarışa başlayacak sanırım. Evet. Dur bakayım. Ne diyor? Şuradan geri desek Yusuf Emre. Hı, tamam de. Kariyer diyor. Şuraya bas. Şimdi seç hangisini istiyorsun? Hı? Hangisini yarışmak istiyorsun?
Şunu.
Tamam. Başla. Yarış diyoruz ve başladı. Yusuf Emre. Çok hızlı gitme ama, olur mu? Evet, arabamız hep aynı. Bir dahaki oyun arabayı değiştirmeyi deneyelim babacığım, olur mu? Hı? Buraya bakar mısın? Deneyelim mi?
Evet.
Tamam, hadi bakalım. Başla ve başladı yarış. Şunları da toplasan olur bak, şişeleri de görüyor musun? Onlarda da puan var. Evet, viraj geldi Emre. Sola viraj vurdun. Evet. Evet. Şişeleri toplamamız gerekiyor Yusuf Emre.
Ne?
Şişeleri toplamamız gerekiyor.
Ne?
Evet, köprüden geçiyoruz şu an. Bak puanları aldık ama bir sağa bir sola vuruyoruz. Çok hızlı gittin ve kaza yaptın. Evet, sağa sola. Sağa sola. Evet, şimdi düz gidiyoruz.
Gel.
Tamam, düz gidiyoruz, yok bir şey. Evet, çok hızlı gidiyorsun. Bayağı bir hızlı gidiyorsun Yusuf Emre. Sakın kaza yapma Yusuf Emre. Evet, viraj geldi. Ve vurduk, gene hızımız düştü. Ama gene bayağı hızlı gidiyorsun. Viraj geliyor Yusuf Emre. Viraj geliyor.
Baba.
Efendim. Çok hızlı.
Ne zaman toplayacağız?
Neyleri? Bak şişeler bitti.
Evet.
Puanları topladın. Ve yarış bitti.
Evet.
Emre. Ama biz birinci olamadık bu sefer. Maalesef kaybettik Emre yarışı. Emre.
Heh.
Kaybettik yarışı.
Evet.